Merkez etkilendiyse, sarı noktada ödem, sıvı birikimi, kanamalar olduysa o zaman e, merkez görmeyi arttırmak için en hızlı ve e, uyguladığımız tedavi göz içi ilaç enjeksiyonları. Bu anti-V E G F dediğimiz tedaviler ya da bazen e, kortizon içeren implantlar tercih edebiliriz hastanın durumuna göre. Ve bunların da gözdeki etki sürelerine göre e, ki bu, bu ilaçlarda bir iki ay arasında, diğer kortizonlu implantlarda dört aya kadar etkinliği devam ediyor. Tekrarlamak gerekiyor. Bunu hastayı çok iyi bilgilendirmek ve kanamalar biraz çekildikten sonra e, hastanın fundus floresein anjiyografi dediğimiz, yani dolaşımını gösteren tetkikler yaparak e, kanın nereye gittiğini, nereye gidemediğini, dolaşım nasıl olduğunu hakkında çok detaylı bir fikrimiz oluyor. Ve ona göre de hastanın tedavisini şekillendiriyoruz.